Buraya bak.
Ban yapma. Lionel Kaktüsel'i aldım.
Çok geç. Kırmızı beyin çürüğü olmayanlar uçar.
İyi ki bu Salamino Penguino'yu babamdan kaptım.
Şansıma inan. Bu Chicleteira Bicicleteira'yı John'dan yürüttüm.
Yolda bu Samini Spider'ini kazara kaptım.
Bir saat sonra tekrar yasaklamaya geliyorum.
Acilen yeni beyin çürüğü bulmam lazım.
Ben de beyin çürüğü bulamazsam ban geliyor.
Hiç endişem yok. Efsanevi ve gizli beyin çürüğü stokladım.
Mavi beyin çürüğü olmayan oyuncular yasaklanacak.
İyi ki bu Tralalero Tralala'yı Karen'den kaptım.
Bu harika Blueberry'ni Octopusini'yi ele geçirdim.
Ne? Bacon Tralala'yı hemen geri ver.
Konuşmayı kesin. Bir saat sonra geri dönüp yine yasaklayacağım.
Acilen bir çimpanzini bananini lazım yoksa işim bitti.
Kronos'un üstüne daldım. Sarı bir şey yoktu. Bu yüzden karkerkar kurkuru aldım.
Sarı bir beyin çürüğü için Minecraft modlarını BioLink'inden indirmen lazım.
Yeşil beyin çürüğü olmayan oyuncular yasaklanacak.
Ne? Güvendeyim.
Her şeyi yaptıktan sonra yasaklanacağıma inanamıyorum.
Herkes bu videoyu beğenirse Dexter bir avokadorilla alır.